Vergi ve harçlara gelen zamla yurt dışından getirilen o cep telefonlarının kayıt parası malumunuz üçe artık katlanınca işte arkamdaki görüntüler oluştu. Sınır kapılarında telefon akını yaşandı. Gece yarısı yürürlüğe giren zamdan etkilenmek istemeyenler sınır kapılarında uzun kuyruklar oluşturdu efendim. Yoğun talep gümrük çalışanlarını da tabii zor durumda bıraktı. Kuyrukta rahatsızlananlara ise sağlık ekipleri müdahalede bulunmak durumunda kaldı.
Telefon kaydına gelen zamdan etkilenmek istemeyenler sınır kapılarına akın edince bitmek bilmeyen kuyruklar oluştu. Resmi gazetede yayımlanan kararda yurt dışından getirilen cep telefonlarının kaydedilmesi için gereken harç altı bin doksan bir liradan yirmi bin T L'ye çıkarıldı. Gece yarısı yürürlüğe giren karar öncesi ellerindeki telefonları hala kaydettirmeyenler alarma geçti. Üç katı kayıt parası ödememek için sınır kapılarına akın etmeye başladılar. Artvin'deki Sarp sınır kapısında uzun kuyruklar oluştu.
Telefon kayıtları için geldik.
Yaklaşık iki saat, üç saat oldu. Telefon almaya geldik. İnşallah alırız. Alamazsak da ne yapalım.
Özel araçlarıyla gelenler yüzünden Karadeniz sahil yolunda trafik kilitlendi.
Çok kalabalık. Trafik çok yoğun ve insanlar tehlikeli bir şekilde araç kullanıyor.
Ardahan'da da durum farklı değildi. Gürcistan'a açılan kapılarından birisi olan Çıldır Aktaş sınır kapısı on dört bin lira fazla ödemek istemeyenlerin telaşına ve kuyruğuna sahne oldu.
Şu an yüz on beş kilometre geldim. Bugün yaptırırsak altı bin lira. Bugün on ikiye kadar yaptırmazsan yirmi küsür bin lira ödüyorsun.
Ardahan'ın ilçeleri ve çevre illerden gelen çok sayıda tüketici sınır kapısından giriş çıkış yaparak vergi artışından kurtulmak istedi. Aktaş sınır kapısı belki de tarihinin en yoğun gününü yaşadı.
Sabah altıda kalktığım zaman baktım arkadaşlar telefon açtı, dedi ki altı bin liralık vergi, telefon vergisi yirmi bin lira çıktı.
Iğdır'dan Azerbaycan'a açılan Dilucu sınır kapısında durum diğerlerinden daha karışıktı. Zamdan etkilenmemek isteyenler giriş çıkış yapmak için uzun kuyruklar oluşturdu.
Bursa'dan Iğdır'a tatile geldim. Sabah telefon kayıt ücretlerinin yükselişini gördüğüm zaman direkt Nahçıvan Dilucu sınırına ulaştım. Ve şu an kuyruk var.
Saatlerce kuyrukta bekledikleri için bayılanlar oldu. Rahatsızlananlara ise sağlık ekipleri müdahale etti. Ama bununla bitmedi. Kapıdaki yoğunluk izdiham oluşturdu. Zamlı ücreti ödemek istemeyenler kendilerini insan selinin içinde buldu.